Neden Afyon diye sorusunu sorarsanız burada Avrupa'da çok daha kaliteli bir termal su mevcut. Biz bu şifayı tüm dünyayla paylaşmak istiyoruz.
Peki hastalar Afyon'u neden tercih etmeli veya nasıl bir talep var şu anda Türkiye'deki sağlık turizmi?
Ulaşım problemini çözersek taleplerin artacağını düşünüyorum. Elbette ki plastik, diş, saç ekimi biraz Antalya ve İstanbul'a göre biraz düşük kalabilir ama fizik tedavi ve termal turizm açısından Afyon'un çok avantajlı olduğunu düşünüyorum ben. Hastanın istemi bizim için ön planda. Yani bir plastik cerrahinin görmesi gereken bir hastada plastik cerrahımız hastanın taleplerini karşılayacak. Diş tedavisi dünyada çok çok diş hekimlerimiz iyi çalıştığı için oldukça Türkiye pazarı hem ucuz hem kaliteli hekimlerin hizmet verdiği bir bölge haline geldi. Diğer konular saç ekimi, kadın doğum alanındaki genital estetikler ve check-up programları dahilinde güzel bir program hazırladık. Afyon'a yenilikler getirdik. İnşallah Afyon'a ve tüm dünyaya hayırlı olur diyoruz.
Peki.
Hizmetlerimiz başladı. Gurbetçilerimiz çok memnun ayrıldılar. Ayrılmaya da devam ediyorlar. Tedavi paketlerimiz, çalışmalarımız onlar için devam ediyor hala. Gurbetçi Festivali bizim için çok çok iyi geçti ama burada Avrupa'da yaşayan biz Türklere hitap ettik. İlerleyen dönemde Avrupa'dan da hastalar getirmeye devam edeceğiz.
Evet.